Milattan önce on bin civarında bir ada olan bölge, milattan önce beş binden itibaren yavaş yavaş karaya bağlandı. Burada oluşan Haliç'in kenarında o dönemde hızla gelişen Myra'nın limanı olan Andriake kuruldu. Sonraki yüzyıllarda Karaemir ve Andrios çayının alüvyonlarıyla liman tamamen doldu. Bugün bu bölge Çayağzı plajı olarak bilinmektedir. Burada Roma dönemi ve öncesinde liman tesisleri ve gemicilerin ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik birkaç ibadethane ve hamam dışında yapı yoktu. Doğu Roma döneminde ise küçük bir yerleşim oldu. Limanın güvenliği Helenistik dönemde yapılan kale vasıtasıyla sağlanıyordu. Burası gezmesi kolay olan bir yer. Bütün tesisler yol boyunca dizilmiş. Şimdi sırayla hepsini göreceğiz. Otoparkın yan tarafına dinlenebileceğiniz, hediyelik eşya alabileceğiniz güzel bir tesis yapmışlar. Sağ tarafımızda yer alan Andrios Çayı, yani şimdiki adıyla Kokarçay, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kuş cenneti ilan edilmiş ve buraya da bölgedeki kuşları, e, seyir olanağı sağlayan bir gözetleme terası yapılmış. Tabii sabah erken saatlerde gelmek lazım. Ben öğlen, e, sıcağına kaldım. Bu saatte kuş falan görülmez. Burada limana gelenlerin ihtiyaçlarının karşılanması için milattan sonra beş ile on ikinci yüzyıl arasındaki dönemde, e, bir sinagog ve altı tane de kilise yapılmış. Bu kiliselerle bir manastır oluşturulduğu düşünülüyor. Yolumuzun üstündeki ilk kilise A Kilisesi olarak isimlendiriliyor. beş ya da altıncı yüzyıllara tarihlendiriliyor. Sağlam kalmış bazı mozaikleri var. Onlar da örtülerek korumaya alınmış. Trikonkos denilen üç apsisli planda yapılmış. Bitişiğinde de Doğu Hamamı olarak tanımlanan bir hamam bulunuyor. Burası gemiciler ve tüccarlar dışında Myra'ya gelen hacıların da uğrak yeri. Bu nedenle uzun bir yoldan gelen bu insanlar için güzel hamamlar yapılmış.
Bu hamam bölgedeki erken Doğu Roma mimarisine ışık tutan çok önemli bir kazı yeri olarak değerlendiriliyor. dördüncü yüzyıldan yedinci yüzyıl başına kadar kullanılmış. Isıtma sistemi ve yıkanma tekneleriyle ilgili bölüm üstü örtülerek korumaya alınmış. Bunun yanındaki ikinci hamam da Batı Hamamı olarak isimlendirilmiş. Bunun bitişiğinde de B Kilisesi var. Burası da bazilikal planlı ve üç nefli bir Doğu Roma Kilisesi. Ana yapı beş altıncı yüzyıllara tarihleniyor. Ama buraya ilave yapılar da yapılmış. Şapel var, vaftizhane var. E, o şapeller on ikinci yüzyıla tarihlenmişler. Yani o dönemlere kadar kullanılmış. Buradan Ticari Agora'da denilen liman agorasına gidiyoruz. Aslında agoraların zeminleri toprak döşeli oluyor. Eğer buradaki gibi zemin taş döşeli ise o zaman plakoma deniliyor. Ön cephede revak var ve anıtsal bir kapıdan giriliyor açık. Çünkü burası uluslararası ve önemli bir ticaret alanı. Çevresinde iki katlı işlikler var. O ortadaki o taş döşeme alanın sebebi de e, o alan aslında altındaki e, büyük, çok büyük sarnıcın tavanı. O bölgede görülen kuyularda sarnıçtan su çekmek için kullanılıyordu. Antik dönemde limanın korunaklı olması yanında mutlaka bir tatlı su kaynağının da olması gerekiyordu. Bu nedenle Andriake çok önemliydi ve Akdeniz sahillerinde büyük bir olasılıkla en yüksek kapasiteli uluslararası ticaret limanıydı. Sarnıç buradan gemilere su ikmali yapıldığı için bu kadar büyük.
Buradan böyle iniliyor. Aşağısı da muazzam bir sarnıç.
Sarnıç ve Agora İmparator Hadrianus döneminde, yani birinci yüzyılda inşa edilmişler. Döneminde buraya suyu aktaran olukların uç kısımları hala ıslak. Yani hala su geliyor demek.
İşte kuyular da buraya açılıyor. Oradan kovayı sarkıtıyor. Aşağıdaki suyu alıyor.
Burada da zamanında bütün sarnıcın iç yüzeyinin kaplandığı su sızdırmayan sıvadan bir parça görüyoruz. E, tekrar Agora'ya döndüm. E, burası milattan sonra altıncı yüzyılda o dönemde çok kıymetli olan kırmızımsı mor bir boyanın elde edildiği işlik alanına dönüştü. Bu boya murex ya da yerli ağzıyla purpur denilen deniz kabuklularından elde edilmekteydi. Murex denilen deniz kabuklularını buraya canlı olarak amforaların içinde ve tabii ki ölmesin diye içine deniz suyu koyarak o şekilde getiriyorlarmış. Daha sonra amforaları kırıp içindekilerini çıkarıyorlar, eziyorlar, işlemden geçirip boya elde ediyorlarmış. İşlemden geçen e, murekslerin kabukları ve kırılan amforalarda işte bu bölgeye atılmış ve yaklaşık e, üç metre kalınlığında bir tabaka oluşmuş. Şimdi Agora'nın hemen yanındaki bu muhteşem binaya geçiyoruz. Burası Andriake Granarium'u, yani İmparatorluk Silosu. Bunun bir benzerinde Patara'da bataklığın karşısından doğru da olsa görmüştük. Buradaki yapı çatısı hariç bozulmadan kalmış. Çok küçük bir restorasyon ile de bu hale getirilmiş. Şimdi Likya Uygarlıkları Müzesi. Burası da Liman Agorası'yla aynı zamanda yapılmış. Silo birbirleriyle içten de bağlantılı olan sekiz bölümden oluşuyor. İki uçta da muhafızların kaldığı bölümler var. yedi bölüm ise eserlerin sergilendiği müze olarak düzenlenmiş. Öndeki bu revaklı bölümde de görülecek çok şey var ancak bu ambalajlı amforaları yığmışlar. Mümkün olduğu kadarıyla görüntü alarak sizlere aktarmaya çalışacağım. Arka duvarda boydan boya kazınmış bir yazıt var. Hemen dördüncü kapının yan tarafındaki bu büyük beyaz taş ise Likya Birliği Gümrük Yasası.
Yazıtın burada bulunması Andriake Limanı'nın Likya deniz ticaretindeki önemini vurgulamıştır.
Tam ortada kapının üzerinde İmparator Hadrian'la karısı Sabina'nın büstleri var.
Likya'nın Myra ile Ksantos arasındaki bölümü bu müzenin sorumluluk alanına giriyor. Ve müze koleksiyonunda e, çoğunluğu bu bölgeden elde edilen eserler oluşturuyor. yedinci bölüme girmeden önce duvarın üzerinde bir kabartma görülüyor. Bu kabartma e, Granarium sorumlusu olan Herakleion tarafından Isis'e adanmış bir adaktır. Yazıtta Herakleion gördüğü rüya üzerine bunu adadı yazıyormuş. Kabartmada Isis ya da diğer adıyla Serapis ve Plüton ve bir grifon bulunuyor. Bu da Mısır kökenli Serapis kültünün o dönemdeki e, gücünü göstermesi bakımından önemli. Şimdi salonları gezmeye başlıyoruz. Burası interaktif salon olarak geçiyor. Bu salonda bir Likya liman kentinin canlandırmasının yapıldığı gemi simülasyonu bulunuyor. Evet, martı sesleri arasında ilerliyorum. Bu Ksantos salonunda Likya bölgesinin çağlar boyunca inanç kültürü anlatılıyor. Bütün salonlarda aynı şeyi yapacağım. Önce genel bir görünüş verip sonra önemli eserleri kısaca tanıtacağım. Sağ tarafta büyük bir sunak yer alıyor. Myra'da bulunmuş. Milattan sonra ikinci yüzyıla ait. Solda da yine Roma dönemine ait büyük bir lahdin parçaları var.
Evet, burada Aziz Nikolas Kilisesi'nden getirilen bazı örnek eserler var. Şu fresk, mesela sağdaki Çan Kulesi.
Likya'da din, inanç sistemi ve mezarlarla ilgili bilgileri üçüncü bölümde çok detaylı olarak vermiştim. Tekrar aynı konulara girmiyorum. Elimden geldiğimce müzeyi tanıtmaya çalışıyorum.
Evet, burada bunlar sunak örnekleri.
Küçük heykelcikler, figürinler, kabartmalı tabak, ortada Afrodit.
İdoller, mataralar.
İki salon arasındaki eşiği bir cam ile korumaya almışlar. Tola salonunda Likya'nın ekonomi ve sosyal yaşamının tanıtılması kapsamında cam kaplar, pişmiş toprak ağırlıklar, ağırşaklar, pişmiş toprak ve bronz kandiller ve altın takılar sergileniyor. Myra Tiyatrosu'nda bulunan bu maske önemli bir eser. İşte burada da amforalar, içleri mureks dolu ve işçiler onu işliyorlar. Biraz önce gerçek yerinde görmüştük zaten. Arykanda'da da e, Likya'nın ekonomik ve sosyal yaşamını tanımaya devam ediyoruz. Bu salonda yer alan metal eserlerinin çoğunu e, madenin çıkarılmasından işlenip e, mamul madde hale getirilmesine kadar çok üstün bir e, teknolojiye, seviyeye ulaşmış olan Arykanda'dan elde edilen eserler oluşturmaktadır. Ayrıca Helenistik ve Roma dönemlerine ait boyalı boyasız pişmiş toprak kaplar ile öğütme taşları da bu salonda sergilenmektedir.
Tunç, Tunç çağına taş balta, milattan önce üç bin bin iki yüz. Arkada mızrak uçları. Bunlar ok uçları.
Likya ekonomisi ile ilgili bilgileri de üçüncü bölümde detaylı olarak bulabilirsiniz.
Bu salonda konu Likya denizciliğidir. Tunç çağından günümüze kadar olan gemi tiplerinin tanıtıldığı bir film oynatılmaktadır. Ayrıca Helenistik dönemden Doğu Roma dönemine kadar tarihlenen Likya kıyılarında bulunmuş amforalar, tabaklar, testiler ve çapalar sergilenir. Bu müzedeki en önemli eserlerden biri. Milattan sonra ikinci yüzyıla ait San Nikola Kilisesi'nde bulunup buraya getirilmiş bir ticaret yazıtı. Bu salonda konu e, Likya epigrafisi yani yazıt bilimi ile sikkelerdir. Burada Beylikler döneminden Doğu Roma dönemi dahil çeşitli dönemlere ait sikkeler sergilenmektedir. Ayrıca Patara'da bulunan Likya Birliği Meclis Binası ile Likya Birliği'nin tanıtımı yapılmaktadır. Salonun merkezinde Letoon kazılarında bulunmuş olan Likçe, Yunanca ve Aramice yazılı üç dilli yazıtın yeniden canlandırması bulunmaktadır. Bu salonda Likya bölgesinin tarih öncesi dönemlerden günümüze kadar tarihi ve coğrafyasını anlatan bilgi panoları var. Orijinal salon zemini yine bir cam tabaka ile koruma altına alınmış.
Burada Likya'nın keşfine katkıda bulunan seyyahlar tanıtılıyor. Bu ikonadan Aziz Nikola tasvir ediliyor. Yanında da Andriake'deki sinagogda ele geçen menorah, yani yedi kulplu şamdan kabartması bulunuyor. Bu on iki tanrılı adak steli de Teyemussa'da bulunmuş. Burada da ışıklı bir Likya haritası var. Ancak diğer e, bu tür sunumlarda olduğu gibi ışıklandırma berbat. Hele gündüz şartlarında ne olduğunu anlamak çok zor. Müzenin önündeki alan liman bölgesi ama orayı sonra göreceğiz. Şimdi sol tarafa yöneliyorum. Orada sinagog var.
iki bin dokuz yılı kazılarında bulunmuş. E, milattan sonra beşinci yüzyıla tarihleniyor. E, Likya ve Pamfilya'daki en büyük sinagog burasıymış. Hristiyanlığın iyice güçlendiği beşinci yüzyılda e, bu Likya bölgesinde de büyük bir cem-, Yahudi cemaati olduğunu e, buradan anlıyoruz. Zaten Hristiyanlık bu anılan Yahudi cemaati içinde büyüdü ve gelişti. Granarium'dan liman bölgesine doğru inerken bu büyük açıklıkta temsili olarak yapılmış e, antik dönemin gemilerine e, mal taşımayı, mal yüklemeye yarayan çeşitli araçlar, kaldıraçlar e, ve denizcilik malzemesini görüyoruz. Limana çıkanları karşılayan, şu karşıda gördüğümüz iki tane büyük blok üzerinde pek çok yazıt var. Bu yazıtların da çoğu onurlandırma yazıtı, ancak başka konularda olanlar da var. Örneğin şu işaretlediğim balıkçılara bozuk e, balık ağı satanların cezalandırılacağına dairmiş. Yazıtlardan öğrenildiğine göre en çok uygulanan ceza para cezasıymış. Hapis cezası da varmış, hatta idam cezası da uygulanıyormuş. Çok sık uygulanan bir başka ceza da sürgünmüş. Yazıtların bir kısmı hala orijinal yerinde duruyor. Ancak çoğu da restore edilmiş. Andriake Limanı'nın yedi ve sekizinci yüzyıllarda hem limanın alüvyonlarla dolması hem de Arap akınları sebebiyle etkinliğini kaybettiği düşünülüyor. Ve son olarak göreceğimiz şey de Roma dönemine ait bir ticaret gemisinin canlandırılması.